İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı liseler arası B grubu İstanbul İl Birinciliği müsabakalarında sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocam ile birlikteyiz. altmış üç kilo mücadelesi, kırmızı köşede Ömer Hüdai Duran, mavi köşede Samet Poyraz Ateşoğlu karşısında. Evet, söz Zeki Karalı hocamda.
altmış üç kiloda şampiyonaya katılan toplam on bir sporcu var. Kırmızı köşe Ömer Hüdai Duran, Koca Yusuf Anadolu İmam Hatip Lisesi. E, mavi köşe Samet Poyraz Ateşoğlu, Avcılar Halk Eğitim
Merkezim oldu.
Lisesi veya Halk Eğitim Okulu, açıklama yok. Halk E-, Avcılar Halk Eğitimi diyoruz. E, kırmızı köşe iki maç kazanarak gelmiş. Mavi köşesi üç maç kazanarak gelmiş. Dolayısıyla e, altmış üç kilonun on bir sporcu arasında şampiyonu bu maçta belli olacak. Her iki sporcumuza başarılar diliyorum.
Bir hayli kalabalık diyorsun hocam. Bu sıkıntı toplam kaç sporcu varmış?
Evet. Burada on bir sporcu var. Bunun gibi kalabalık, en kalabalık olan bir ağır siklet var. En kalabalık iki siklet. altmış üç ve artı seksen kilo.
Yani bu, evet.
Diğerleri
Yani bu her iki sporcu kaçar maç yaparak e, buraya geldiler? Kırmızı ve mavi.
işte kırmızı iki maç kazanıp geldi.
Mavi.
Mavi üç maç kazanıp geldi.
Evet.
Bu maçı kazanan da İstanbul şampiyonu olur.
Evet, Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazanacaklar. Gerçi birinci, ikinci, üçüncü gidiyor hocam. İlk üç gidiyor e, Türkiye Şampiyonası'na.
İstanbul büyük şehir olduğu için evet öyle bir ayrıcalık var. İlk üç gidebiliyor.
Evet. Ama kırmızının belli bir hayli iyi hocam. Gelen e, direkt olarak belden kaçarak çok rahat bir şekilde savuşturabiliyor. Birinci round, yok, birinci round bitti hocam.
Dişlik mi çıktı? Yok, gong.
Gong vurdu.
Gong.
Evet, tabii ki sporcu da köşelerine geçtiler. Ayaklarını uzattılar. Dinleniyorlar. Dinlenirken bu arada e, e, Diğer roundun e, taktiklerini e, alıyorlar hocalarından.
İşte olması gereken bu. Bu antrenör doğru olanı yapıyor.
Evet, sporcunun dinlenmesi lazım, ayaklarını uzatması lazım, kollarını indirmesi lazım.
Evet, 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 evet.
Antrenör arkadaşlar, bunlara dikkat ederseniz çok iyi olur. Çünkü o bir dakika içerisinde bir kupur testinde olduğu gibi sporcunun nabzının normale dönmesi lazım. Yani ikinci bir an, e, rounda e, tamamen hazırlanması lazım. Vücudun sıfırlanması lazım. Bunlara çok dikkat edin arkadaşım. Yani kalkıp da karşı tarafa gözdağı verebilme, vermek için ya benim sporcum bak hiç yorulmadı falan demenin bir anlamı yok. Bu sadece amatörlük olur. Yani siz profesyonel düşünmek zorundasınız. Tamam, sporcumuz ama amatör olabilir. Fakat siz bunları daha dikkatli bir şekilde uygulamanız lazım. Sporcu köşeye geçtiğinde mutlaka oturtturun. Yani ne kadar yorgun değilim dese dahi oturacak, ayaklarını uzatacak, dinlenecek. Madem ki kardeşim dinlenmişsin, o zaman e, yorgun değilsin. İkinci roundda daha tempolu oynadı. Göreyim dersin en azından sporcuna.
Yani
Yani öyle bir şey diyebilme hakkın doğar. Ama sen sporcu, köşeye gelmiş sporcunun neden dinlenmesine e, o hakkı ona vermiyorsun ki? Onu vermen lazım. Onu dinlendirmen lazım. Evet. Sevgili Furkan Çalışkan da e, dikkatle e, her iki sporcuyu da izliyor. Sağ direkler.
doğru.
Ve bir anda e, kırmızı ters ayakta yakalandı.
Evet, evet.
Az daha da düşecekti yani.
Sol swing kroşe de denmez swing ama geldi, çeneyi dengesini bozdu. Çeneye geldi. Sarstı yani ve sinirlendi o da şimdi. O da onu yatırmaya gitti ama boşa olmadı tabii.
Ama kont- kontrolsüz gidiyor hocam.
Yani evet.
Kontrolsüz gidiyor. Bak e, kırmızının ayakları düzgün değil hocam. Bir sağ ileride bir sol ileride. E, şu ayak duruşunu bozuyor. E, giriş çıkışlara dikkat edeceğim. Bir anda dengesiz de yakalanabiliyor kırmızı. Bu kardeşim bu ayaklarını düzeltmesi lazım. Bak ayaklar yine yan yana kaldı.
Evet, arka arkaya ve çok açık.
Yan yana kalıyor hocam. Buna dikkat etmesi lazım. E, bu kardeşim e, antrenmanlarda bu ayaklarını, e, ayak mesafe ayarlarını, distanslar giriş çıkışlarda bir hayli e, geliştirmesi lazım.
Evet.
O eksiği var kardeşimizin. Yani bir boksörün yumrukları kadar ayakları da önemli. Biz, heh, biz boksa başladığımızda ilk bir iki ay hocam sadece ayaklarımızı çalıştırdık.
Ayak olmadan yumruk olmaz.
Mesafe ayarı, yürüyüşler, ileri geri gidişler, geri girişler, yanlara gidiş gelişlerde, yani o ayaklar o standardı bozmayacak.
Ayak olmadan yumruk olmaz.
Ve ters ayakla yakalandı. Az daha sırt üstü yatacaktı bak mesela.
Yatacak, yatacak, evet, yatacak.
Şimdi tabii burada boksu köşede öğretemezsin. Eğer salonda onunla çalışmamışsan, onun uygulamasını, tatbikatını yapmamışsan burada söylemek de olmaz yani. Bu
İşte hocam verdiğini alabilirsin burada.
İşte yani şimdi o salonda, antrenmanda onu öğretmediysen yani burada istediğin kadar söyle, hiçbir anlam ifade etmez.
Vermediğini burada e, bak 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 yine ayakları karıştı e, kırmızının.
Evet. Döndü gitti.
Ayakları karıştı ve şöyle son derece dengesiz, her an sıkıntı yaşayabilir tekrar. Mesafeden çıkamıyor. Evet yine bak ters ayakta kaldı. Çıkamadı mesafeden. E, mavi son derece kontrollü ona e, nazaran. Evet. Hocam bariz olarak kontrol şimdi şu anda mavi, mavide.
Şu var ki tamam da ama şeyde yürekli bir çocuk. Kırmızı da yürekli bir çocuk.
Yok, yok. O, o, onda sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok hocam. Onda sıkıntı yok.
Yürek, yürekli bir çocuk.
Yalnız e, e, antrenmanda kendisini geliştirebilir. Boks biliyorsun öğrenilebilen bir spor dalı. Yani çok çok antrenmanda e, bu da öğren.
Gönderdi köşe.
Evet. E, üçüncü roundun son birinci dakikasında e, hakem kararıyla köşesine gönderildi. Kırmızı. Evet. altmış üç, altmış üç kilonun şampiyonu mavi köşeden Samet Poyraz Ateşoğlu oluyor. İkinci de Ömer Hüdai Duran oluyor. Evet. Samet Poyraz Ateşoğlu kardeşimizi tebrik ediyoruz. Her iki kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Bize güzel bir maç izlettikleri için. Türkiye Şampiyonası'nda başarılar diliyoruz.